Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Etkinlik bitti. Oyun biraz tıkırına geldi, düzeldi gibi sanki. Ama tabii ki de forumda yeni duyurular var. Çok oyuna girememiştik. Bununla alakalı telafiler gelmiş galiba. Bir de Chromin etkinliği geliyor. Klasik. Geçelim forum sayfamıza. Forum sayfamıza geçtik. Başta saldırılarla ilgili telafiler olmuş. Bu sefer kod <laughs> vermemişler. Belki ileriki zamanda verebilirler kodu. Ne demişler arkadaşlar? Sunucuda abonelikle yani VIP vesairesi olanlar, indirim paketi olanları telafi etmek için sorun yaşadıkları gün kadar galiba o kadarlık bir haftalıksa 3-4 günlük bence vermişlerdir. Bir haftalık daha yenilememişlerdir ama belli olmaz, belki bir haftalık örnek gittiyse bir haftalık hediye verdiler. Ondan sonra %50 TP şerefi olan, desteği olanlara da takviye yapmışlar. Süresi rezerve edilmiş. Zaten bunu chatte falan paylaşan vardı. 35 saat 40 saat güçlenici mi oldu deyip. Çünkü oyuna giremiyor. Der girdiğinde tekrardan alıyor adam. Tekrardan bitiyor boşu boşuna. Onun gibi böyle telafi komutu girmişler ve çalışmış komut sözde. Ve de Chromin etkinliği bizlerle. Holo dayı geliyormuş. Holo dayı. Holo dayımızın Ulri'nin tasarımı geliyor. Ondan sonra klasik şeyler de var. 6 Eylül'de başlıyor sabah 10'da. Pro Chrome var zaten. ERC 140 var. Yani başka bir şey yok galiba. Aynen. Pusat'ın Ulri'ni geliyor. Ya robot Cyborg mu? Cyborg koymuşlar bir de. Yani bu kadar. Chrome etkinliğimiz de bu kadar. Geçelim oyuna şimdi. Etkinlik bitti. Etkinlik bittikten sonra ne yapılır arkadaşlar? Genelde karantina yaparsınız veya oyunda bomboş takılırsınız. Ufak tefek görevleriniz varsa halledersiniz. Etkinlikten çıkınca gemiler ne olur? Genelde bomboş kalır. Bu yüzden de gemiyi kasmak zorundasınızdır. Ah. Bir açınca oyun gidiyor bazen. İlginç bir şekilde. Ve yani kendinizi kasmak zorundasınız. Çünkü niye bir dahaki etkinliğe kendinizi hazırlamak için. Örnek bir ay var şu an mesela. Oy. O yüzden de gemiyi doldurmak lazım. Çünkü mermi harcıyorsun, elit harcıyorsun. Bunları dönüş olması lazım. Bu kapsüllerden çıkartan var mı güzel hediyeler? O 20 tane Amen Deus lazer midir? Deus lazeri. <laughs> Deus lazerini çıkartan varsa 20 taneyi yoruma yazsın arkadaşlar. Merak ediyorum yani 20 tane çıkan oldu mu? Ya da 10 tane veriyor artık. Yani 20 tane çıkan olduysa helal olsun TR serverında. Yazın arkadaşlar, yazsın abi direkt. Bakalım heyecanla 20 tanesinin fotoğrafının olmadı Discord'dan atsın, şoka girelim. Yani en kötü gemiyi versin, deneyelim kardeşim, 20 tane lazer nasıl vuruyor ya yaratıklara. Merak ediyor insan ama yani. Oyun duraksıyor değil mi? Kayıtta da duraksıyor bir anda.
Tuhaf. Bunu da çıkartıyorlar bok gibi böyle etkinlikleri. Beni benden alıyorlar ya. Beni benden alırsan seni bırakmam DarkOrbit. Dark Orbit'ten kurtulma yolları diye videolar çekmeyi düşünüyorum sanki böyle ama kurtulamıyoruz kardeşim. Gene giriyoruz bu oyuna. Şimdi yani yani oyunu bırakma videoları çekemiyoruz işte dediğim gibi. Bazen videoyu durduruyorum, tekrardan başlıyorum çünkü biliyorsunuz dükkanda çekiyoruz videoları. Müşteri gelince mecburen durdur başlat durdur başlat yapıyoruz. Bazen konunun başlığını unutuveriyorum. Tekrardan aynı sözcükleri duyabiliyorsunuz. Abi etkinliklerde genelde ne oluyor? Birleştirilen Sebrom çok çekiliyor. Eğer geminizi bota atmıyorsanız zaten epey bir Sebrom gidiyor ve RİNUSK ve takipçiniz çok eksiliyor. Bunun için de Mythifier veya Invoke'da takılmanız lazım. Bak Invoke'lar örnek var. Eskisi bir Invoke'da bot görmüyorum galiba sanki. Ya girince o kadar şey yok. Artık tüm gemiler banlı olduğu için kimse götü yemiyor. <laughs> Açıkçası. O yüzden de bot fazla olmuyor haritada. Patlatmayın da bizi bırak be. Bakayım. Sonuna doğru vurursan Big Boss'un gemisi var burada. Bak bak. Bak düştü direkt çöp zaten mis. Yani sonuna vurun az kişi varsa merminiz fazla gitmesin. Sonuç olarak bunu da RİNUSK ve beyaz lazerle yani şey lazerle alıyorsunuz. 10.000 beyaz, 10.000 durdum gidiyor. Sonuna vurup da böyle rahat rahat Invoke'da aslında kasabilirsiniz takipçi ve şeyi. Hele ki pazar günü bir iki tane gemi olur örnek haritada. Başka görev yapamazsınız çünkü haritada çok şey olur. Config'ı alacaksın. Diğer configuration sonuna dokunacaksın. O iki gemi kessin kardeşim. O gemi harcasın AB lazeri. Sen 100 tane harcası aç. Bunu her zaman söylüyorum ama kimse yapmıyor bunu. Abi yapın yani. Söylüyorum yani. Normal roket atmıyormuşuz bu arada. Invoke çıktı mı tekrardan? Gemiler gittiğine göre çıktı bir yerlerde. Yok çıkmamış. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Dedim ki düşman kesme görevini biraz eritelim onu. Tabi fazla kesmiyorum. Ben genelde bu düşman kesme görevlerini düşman klanlar üzerinden devam ettiriyorum. Yani bu kadar kestiğim geminin örnek %10'u normal gemi olsun. Geri kalanı komple düşman klanı. Neredeyse bayağı bir yıldır var bu görev bende. Sadece düşman klanları keserek bitirmeye çalışıyorum görevi. Genelde işimi öyle gitmeye çalışıyorum yani. Bak örnek birinci düşman klan kesiyoruz şu an mesela. Atladım. Atladı be. Vallahi nokta canlı atladı. Helal olsun. Evet bu düşmanı kaçırdıktan sonra ne yapıyorduk? Atlıyoruz. Şimdi biraz atlayalım 1.7'de falan adam keselim. Abi oyunda artık adam kesmek de şey değil. Adamı kesiyorsun. Ne anan kalıyor, ne bacın kalıyor, ne yerin kalıyor. Geçen gün bir küfür etti galiba. Videoyu da izliyorsa eğer. Abi dedi ki adamı kestim. İnşallah diyor deprem olur da diyor altında kalırsın binaların diyor ölürsün diyor. Ya amına neyse küfür etmeyeceğim. Ya böyle bir tam mı var kardeşim? Ayıptır yani. Allah ayıp. Böyle şeyler yazılmaz yani.
Vallahi billahi çok kötü yani kardeşim. Daha yeni ülkemizde deprem oldu yani. Böyle kelimelerin kullanılması berbat. Bu da bir abi adam santinel ya. Raporlu. Abi şu binlik ya 10 binlik görevin bitmesini istiyorum ya. Durmasın artık yani. Herkes bitirdi abi. Yeni adam gemiyi açıyor. Bir ayda bitiriyor görevi. Bitirmiyoruz görevi. Çünkü düşmanlarımızın üstünde bitiriyoruz görevi genelde. Şimdi keseceğiz şöyle 2-3 kişiyi. Şu an chat'e yazacaklar abi abonelikten çıkıyorum. Beni kessin. <laughs> E kardeşim kesmeyelim, oyun oynuyoruz. Seni kestim diye daha çok abone olman lazım. Abi seni oyunda görmek ne büyük şeref deyip. Değil mi yani? Ayıp yani. Burada da var sanki. Bu beyazlı kestiriyor ha. Oh my god ya, hızlıdır şimdi. Aa canlı gibi bu. Dondurucu atalım. Şöyle bir yavaşça atalım. Şöyle bir tane daha. Onda varsa bizde de var. Ah be, yaratığı kestirdi be. Biraz görevi eritmek lazım. Biraz da boşta kendi yeşil anahtar açalım, belki 10.000 vurdum. Bunu bir iki tane kaldı galiba 10.000 vurdum veren değil mi? İçinde. Tasarım bir iki tane çıkıyor herhalde bunda sadece. Olarak 10.000 vurdum vermiyor zaten. Yeşil anahtarlar. Obsidian falan gelirse güzel veriyor. Şundan bir tane var elimde, açalım. Zeus çıkar şimdi tam parça. Keşke 1.5 milyon vurdum ya da 2.5 milyon vurdum verse 5000 tane X3 verdi ya. Ya şimdi ayıp yani kardeşim. Vallahi ayıp. King Killer demiş. Kardeşim. Yasaklı bölge gitti. Şimdi yazacaklar tek görevi şey kesmek, bot kesmek, şöyle kesmek. Kardeşim biz görevi böyle bot keserek bitirmiyoruz be kardeşim. Onlar gibi kardeşim örnek bir portta gemiyi 1000 kere kesip görevi böyle 10 günde bitirmiyoruz. Sırf ödülü için hızlı hızlı gemileri kesip bitiriyorlar kardeşim. Açıyor yandan botu açıp yapıyor bir de bunu yani. Otomatik vurmalı. Sıkıştırıyor durmadan doğuyor kesiyor, doğuyor kesiyor. Bundan sonra banlanmıyor bir de. Ben bu görevi şimdi 2-3 gün içinde normal adam keserek bitirsem gemi tamam. Gemiye bir daha giremeyiz kardeşim. Çünkü gemi direkt ban yer. İşte. Hukuk, adalet şey yok kardeşim. Burası DarkOrbit. Ne boş yaptım ama değil mi? Neyse boş yaparak zaten vakit geçiyor. Dark Orbit'in zaten amacı da boş yapmak. Boş yaptıkça da zaman geçiyor ve eğleniyorsun. Ah be, geçen iki tane kapital denk getirdim. Söyledim mi önceki videoda bilmiyorum. Gece saat girdim geç saatlerde.
Dedim Midfire'da bir tane çöpüm vardı. Aklıma takılmış. Uyandığım gibi onu alayım dedim 5'te. Tam giderken dedim kapital var lan dedim. Koştum kapitali yakaladım. Sonra dedim bir atlayayım bir 2.8'e. 2.8'de yoktu. 1.8'e atladım sonra. Hop 1.8'de ne göreyim? Orada da bir kapital var. İki tane kapital kestim saat 5'te. Ya da 5.30'tu galiba. Kestim abi, mis gibi 100 bin urdumu aldık. 5000'de bir tane çöpüm vardı, onu aldım. 105 bin urdumla çıktım bir daha, mis gibi kardeşim. Kebap yani. Gemi full olduktan sonra işte mermiler çok az gidiyor aslında. Kasılmanın sürece. Adam kestiğin sürece de okey yani. Adam sıkacağıma başka şeye tıklayıp tek attık ya. Bakayım. Şu zamanda ne çektik be şunu kesmek için. Bak. Gemide sadece oyuncular hasar olduğu için gemiye hasar vuramıyor fazla. Canımızı azaltmayalım bari. Şöyle İslam'ımızı atalım. 1024 vurdum. Ah be. Ah be. Eskiler be. 1024 aldık mı şimdi? Burada duygulanırdık. Bir hafta kasılmaya gerek yoktu eskiden. Burada da kesmişler zaten. Ama şurada Peti var. Peti. Aha. Hop. Cefa gitti. Abi ne hızlı gidiyorsun ya. Hop bu da gidiyor. Gidiyor. Gitti. Tamamdır ya, bu kadar fazla gemi kesmek sıkıcı oluyor. Canlı değil abi zaten. Bot kesmek zevksiz yani. O yüzden tamam, bu kadar da yeter. 3-5 tane kestik Allah'a şükür. Yeter. Geri dönelim haritaya. Ya da şeye mi gitsek? Neyse gidelim, zaten PvP'de kimse kalmamış. Dolaştım ben videodan önce bir PvP. Etkinlik olmayınca bir tane adam yok. Bazıları da gemileri unutmuşlar, bekliyor Hitachi doğacak diye. Of, bakalım atladık 3-8'e, nereye attı bize? İyi güzel, hemen doğduğumuz yere geldik. Yani oyunda pek bir şey yapmıyor dediğim gibi. Biraz sonra videodan sonra bir Midfire'e gideriz, olmadı. Bakarız. Video açıkken gidince kasıyor. Sonra bedava kesiyorlar kardeşim. Ya şöyle oldu böyle oldu hep. Tantünjün. Boş yapıyorlar yani. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bilmiyorum, her gün gündelik böyle etkinliksiz gün video mu diye yazsam böyle. Etkinliksiz birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün diye. Sonra etkinlik geldi, etkinlik birinci gün. 18 gün sürüyorsa örnek 18 gün, 15 gün sürüyorsa 15 gün boyunca. Ya bunlarla alakalı da yorum atın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Discord'a gelmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.